Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. İşte orkestra. Sizin için tuttum bakın. Hop hop. Bugün bunun eşliğinde oynayacağız. Bunu ben çekiyorsam siz de çekeceksiniz. Arkadaşlar rakip güçlü biri geldi. Hemen kontrol ediyoruz. Son iki maçını kazanmış biri. Biz de son maçımızı kazanmış. Bak. Geliyor. Aa, F4 hareketi yapmayayım arkadaşlar. Oyun planına giriyoruz. Bugün çok eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Hemen şöyle kontrol hedefi veriyorum Messi'ye. Gollerde oynayacağım. Bu video süper bir beğeni patlaması bekliyorum. Şu an sesimi duyup duymadınız mı? Bunların sesini hemen kendim ses... Ne oldu lan? Allah! Arkadaşlar adam oyundan çıktı puanı görünce. İkinci maça geçiyoruz. Hazırım. Allah 1929. Oh! Oh! Dikiş var. Dikiş var bugün. Hemen şöyle oyun planı yapıyoruz. Oyun planı. Tamam, problem yok. Oo, onda da 4-3 var. Süper. Bugün oynaya oynaya yeneceğiz rakipler arkadaşlar. Evet, güzel. Hemen bakalım. Stadyumu 6 yapıyorum. Durdu mu? Süper. Tam durmuşken arkadaşlar maçımıza konsantre olalım. 79.3 galibiyet oranı var. Biz de bir önceki maçımızı Balahüt'e kazanmıştık biliyorsunuz ki. 80 nokta bilmem ne formalarımızı hemen seçiyoruz. Bu tarz videoların devamı için. Ha, bu zaten videonun devamı. Like atmışsınızdır. Okeyliyoruz. Önemli bir maç. Dışarıda orkestra. Burada tam 22 oyuncu galibiyet için buradayız. Haydi bismillah. Allah. Ya senin ben Ronaldo kere golü engelledi şerefsiz ya. Aldık. Faul hoca. Oh, offside yok. Free kick. Hocam.
Ama kaleciyi niye çekmedin sen? Kaleciyi niye çekmedin? Kontrollü oynuyor adam. Ya da takımın yayılmasını beklemiş de olabilir. Sakiniz. Kale. Neuer var kalede. Al oğlum. Gel geber geber. Çatla geber geber. Çekemiyorsan beni çatla geber geber. O kadar da değil be kardeş. Verdik. Allah'ına kurban. Patrick Vieira olunca iş değişiyor arkadaşlar. Yok offside. Yok. Daha iyi offside arkadaşlar, taca çıktı top. 17. dakika. Müzik eşliğinde. Ver yine. Attım. Ah be. İndir indir indir. Çok güzelsin. Cafu. Cafu. Ortayı açtık. Vur. Allah senin cezanı vermesin. Bas. Bas. Çok güzel. Al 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 bizde. Oynaya oynaya. Güle oynaya. Attık. Cafu. Şimdi Cafu. Cafu. Cafu ortaladı. Gol mü? Atak devam edecek. İndirdik. Tam müzik bitmişken. Çabuk. Eyvah. Eyvah. Offside. Offside. Vermedi ona ki. Niye offside? Aldık. Beckenbauer. Şimdi Beckham. Verdik. Hazır müzik gitmişken. Şimdi döndü. Foul yok mu? Hey. Foul. Reef. Bu sefer kapalı köşeye atacağım kardeşlerim. Yani barajın üzerinden atacağım. Bakalım çekecek mi çekmeyecek mi? Topun başında kim var? Cafu defol git yavrum. Lionel Messi geçecek. Topun başına Lionel Messi geçecek. Baktı. Sanki çekmeyecek ya. Lionel Messi vurdu. Kaleci. Şimdi rakip atakta araya girdik Delih'le. Delih pas geçmedi. Şimdi bir kontra atak şansı olabilir. Mbappe. Mbappe. Deli adamsın. Şimdi Allah'ına kurban senin. Attık pasımızı. Orada çok güzel bir top. Geçer mi? Elsi geçmedi. Attı. Ortaya dönecek. Bacak aradan geçti. Allah kahretmesin. Kontrollüyüz. Alamadık. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Aldık topu. Şimdi bir pas içeriye doğru. Ronaldo. Ya pas.
Oğlum koş. Ofansif beksin sen, niye koşmuyorsun? Attı. Ara pası. Ronaldo gole gidiyor. Ronaldo. Ronaldo vurdu. Santra golü yemeyelim, dikkat edelim. Attı pasını. Şimdi güzel pas. Orada içeriye aldık topu. Hoca, hoca ama bir şey söyleyeceğim. Çok sert davranıyor. Orkestraya saygımdan susuyorum. Yoksa var ya cıngar çıkar burada biliyorsunuz. Ronaldo'ya doğru şişirecektik ama Rummenigge ben vurayım isterseniz dedi. İndirdik. Lionel Messi. Messi baktı. Messi döndü. İçeriye doğru. Hadi artık kaçman gerekmiyor mu ya? Cafu. Cafu gerçekten bu maç neden bilmiyorum ama bir salaklaştın. İnşallah geçici bir süreliğinedir bu. Çok dikkat. Ortada bir boşluk. Aldık Nedved'le. Nedved. Çok güzel gördüm. İnanılmaz bir top. Orada Cafu. Sen Cafu bitirdin bugün bizi ya. Bugün var ya bizi hakikaten sen bitirdin ya. Ortaya attı. İçeriye çok güzel geçti. Gol pozisyonu. Aşırtma. Onu geçeceksin sen ya. Onu geçeceksin. O ilk şutta da oyun sana golü verirse oyunun ben geçmişini uzun gönderdik. Orada Cafu var. Cafu attık. Çok güzel. Ronaldo gidiyor. Ronaldo gole gidiyor. Kaleciyi çıkardı. Gol pozisyonu olabilir mi? Ronaldo! Ronaldo! 2-0. Cristiano Ronaldo. Sen kimle oynadığını iyi görmen gerekiyor kardeşim. 2-0 oldu. Orkestra sustu, problem yok. İlk yarı 2-0 önde kapattık arkadaşlarım. Güzel bir mücadele. Rakibin kaleye sadece bir şutu var. Madem Türksün gösterirsin, yorumlara yazın. İlk, ikinci yarı 3-2 kaybetmeyelim maçı da. Hadi bismillah diyoruz ve maça rakip başladı. Aldık topu Patrick Vieira'yla. Pas geçer mi, geçmedi. Orta sahayı pas arasını iyi yapıyoruz şu dakikada. Bizi çok zorlamadı. O yüzden inşallah bu şekilde devam ederiz. İndirdik. Evet, biz hata yapmadığımız sürece bir sıkıntı olmayacak gibi ama bakalım. Ortaya aldık topu. Pasımızı da verdik. Şimdi Rummenigge. Rummenigge pas. Orada Messi. Döndüremedik topu. Attı. Orada Nedved var. Pasını verdi Nedved. Şimdi içeriye doğru Ronaldo gidiyor. Ronaldo bacak ara geçti rakipten ama olmadı. Allah senin cezanı vermesin. Attık. Gol pozisyonu. İçeriye bir daha attık. Gol mü? Bir şut. Allah. Boş kale Cafu, korner. 52. dakika. Çok iyi başladığımız mücadelede popomun sadece uç kısmı koltukta. O kadar heyecanlıyım. Şimdi Messi ile bir korner organizasyonu gelecek. Hadi çocuklar. Beckham'ı getirdim. Beckham içeriye döndü. Pasını attı. Şimdi Messi. Messi vurdu. Senin Allah cezanı vermesin. Bas. Bas. Evet tamam. Çok güzelsin. İçeriye gol pozisyonu olabilir. Rummenigge. Rummenigge baban da mı vuruyordu? Baban da mı anana vurdu zamanında? 3 oldu. Rummenigge attı. Rummenigge. Aldık topu. Beckham. Beckham pas geçmedi. Dikkat.
Ortayı savunduk, şuraya atacak. Adım gibi eminim atacağını. Adım ama işte çelemiyoruz anasını satayım. Çok dikkat. Lionel Messi. Aldık topu. Cafu uzun gönderdi. Orada bir süpersin be. Attık pasımızı. Şimdi kim var burada bakın. Keşke arkasına kontrol etmeseydi. Bir pas daha. Orada Rummenigge. O zaman resital geliyor. Resital geliyor. Rummenigge vurdu. Ananı avradını. Ananı avradını Rummenigge. Rummenigge. Neredesin lan? Neredesin? Rummenigge attı. Neredesin? Bıraktın mı oyunu ha? Bıraktın mı oyunu? Rummenigge. Rummenigge. Var mı ötesi? Yok. İşte burada. İşte burada. Madem Türksen gösterecek, ürkecek. Bu kadar basit. 4-0. 4-0 Rummenigge. Orada deliriyorlarsa rakip maçtan çıkmış demektir. Arkadaşlar biz de böyle bir oyuncuyuz. İki güzel maç. İlki çok çabuk bitti. İkincisinde de çok güzel bir galibiyet aldık. PYH bugüne kadar 79 galibiyet oranı almış ama bizde oynamadı. Bugün bizimkini tatmak zorunda kaldı. Biz ne yaptık, hemen kontrol edelim. Son 3 maçımızı kazanmış olduk. Bir maç ya bir videoda 2 tane galibiyet aldık. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Orkestrama da çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.